Merhaba arkadaşlar, ben Nihal.
Ben Nilgün.
Kanalımıza yine yeniden hoş geldiniz.
Bugün sizlerle L Y S sonuçlarımızı paylaşacağız.
Hem de birazcık sınava nasıl hazırlandık bundan bahsedeceğiz. E, dilerseniz hemen videoya başlayalım.
Aynen.
Şu an ekranda L Y S sonuç, daha doğrusu L Y S değil sadece hem Y G S hem L Y S sonuçlarımızı görüyorsunuz.
Y G S ve L Y S.
E, ben girdiğim bölüme M F dört puanıyla yerleşmiştim. Yerleşme puanı da beş bin dokuz yüz elli dörttü, yani ilk altı bin diyebiliriz. E, merak edecekleriniz olabilir. Ben e, yeni mezun oldum. TOBB Endüstri Mühendisliğinden, e, TOBB dediğim e, Türkiye Odalar Borsalar Birliği Üniversitesi Endüstri Mühendisliği bölümünden tam burslu olarak mezun oldum. Aynı zamanda mezun olmadan önce de yandal e, yapmıştım.
Ben de Eskişehir Osman Gazi Tıp Fakültesi'nde hali hazırda hala okuyorum. Bu sene son senem.
Taze intern.
Taze internüm. Bir hafta, bir buçuk iki hafta bitti. Ben de dört bin sekiz yüz onla yerleşmiştim. İkinci senemde yerleştim ben tıp fakültesine. Ee, o sene dört bin, ya benden önceki sene dört bin sekiz yüz seksenle kapatmıştı. Benim senemde de beş bin altı yüzle kapattı.
Birazcık diğer sonuçlarımızı da yorumlayalım istiyoruz biz, böyle hani eğlenelim hem.
Aynen.
Benim gerçekten hani derecelerim içerisinde baktığım zaman hani en iyilerinden bir tanesi, hatta en iyisi sanırım sayısal bir de M F bir.
Yine sayısal.
Ben matematiği çok seviyorum. Zaten seçtiğim bölümden, yani Nilgün'le bu noktada gerçekten çok keskin ayrımlarımız olmasının sebebi de bu.
Çok farklıyız.
Hani full matematik ağırlıklı olan puanlarım hep iyi geldi. Onun dışında böyle işte biyoloji, kimya ağırlıklı puanlarım yerlerdeydi. Hele bir de işin içine Türkçe sosyal falan giriyorsa yemede yanında yat tarzındaydı.
Hani bizim ikimizin puanlarını birleştirince boşluksuz bir güzel bir puan çıkıyor yani.
Aynen, çünkü hani Nilgün hani fen ve işte Türkçe sosyalde de iyiydi.
Edebiyatım falan da çok iyiydi.
Aynen. Benim böyle yerlerde. Ama yani ona rağmen şu an bakıyorum T M birde hani hepsinde bir ilk on yedi bin falan ki bu Türkiye'de aslında çok iyi bölümler kazanabilmek demek T M içinde.
Aynen. Hani mesela çalışmadan T M'ye on yedi bin yapmak iyi bir şey bence.
Aynen, hani biz tamamen fen sınavından önce şey olsun diye girmiştik, işte bir sınava daha girmiş oluruz, stres atarız.
Stres atalım, deşarj olalım.
Hani böyle millet sınav çözerken <laughs> zaten bizim ihtiyacımız yok falan gibi şey, böyle hani birazcık sınavda eğleniriz, böyle sallarız çıkarız falan diyorduk.
Biraz komik ama.
Çünkü bizi etkilemiyor doğal olarak ve yani eğer şey yapacaksanız hani fazladan bir yirmi otuz lira falan veriyorsunuz galiba sınava ama bence girilebilir.
Aynen. Bence de girilebilir.
Aynen, belki hani sonra T M seçmeye kalkarsınız ki hani biz seçseydik muhtemelen hukuk fakültesine falan gidebiliyorduk. Hatta senin çok çok iyiydi <laughs> ikinci senesinde.
Benim çok iyi yerlere geliyordu. Edebiyatım daha iyiydi sayısalından. Benim sonuçlarım, ben ilk sene Y G S'mi hani iyi gelirse, ben hep Y G S'den umutluydum açıkçası. Y G S'm iyi gelirse L Y S'de onu, ona yakın gelir diyordum. Y G S'm çok kötü geldi. Gerçekten çok kötü. Ya benim için çok kötüydü. on yedi bin, on sekiz bin falan geldi istediğim bölümlerin.
Evet, on beş on altı bin.
Sonra on beş on altı mı pardon on beş on altı bin gelmiş. Ee,
Ama tabii ki Nilgün ne yaptı? Y G S'den sonra bıraktı.
ya ben tamamen bıraktım. Ee, tek e, buradan da baktığımda zaten görüyorum. Hani Biliyorum ki M F'de çok iyi değilim L Y S olarak. O yüzden çok L Y S'ye hatta hiç çalışmadım diyebilirim. Edebiyatım falan da okulda iyiydi. Sınavların hepsine girdim tabii ki. Nihal'le birlikte girdiğimiz için girdim.
Aynen. Ve T M'leri ilk yirmi binken.
Ve benim T M'lerim hatta ilk on beş bin falan yani.
İlk yirmi bin, evet.
İlk on beş bin falan geldi. İlk işte on altı bin üç yüz, on altı bin sekiz yüz falan gelmiş. O yüzden hani ben zaten yine tercih yapmadım. Tamamen bırakmıştım. İkinci seneye kalmış oldum. Ee, ikinci senemde de yine ya ben hani edebiyatı sevdiğim için, coğrafya edebiyatı sevdiğim için özellikle hani T M'dekileri çöz, bayağı normal sınav gibi stres yapmadan çözmüştüm. Gerçekten o kadar iyi geldi ki.
Nilgün T M'de yerleştirme puanlarında gerçekten abartmıyorum. Burada gördüğüm bütün dereceler zaten şu an siz de görüyorsunuz. Kocaman kocaman koyacağım. Ee, bin altmış, bin yüz on sekiz, bin iki yüz altmış bir. Hatta bunun üstüne ben Nilgün'e dedim ki yalvarırım sana biz şey tıp fakültesi seçme, Boğaziçi işletmeye git, yatarak okursun dedim ama arkadaş çok tıp istediği için tıp fakültesi yazdı ve gitti.
Ve benim bir artım daha vardı. Göreceksiniz ekrana koyduğumuzda ben öğretmen lisesi çıkışlıyım. Öğretmen lisesinde de artı yirmi dört puanımız vardı o zaman. Şu an kaç oldu artı puanlar bilmiyorum. Zaten okulları kapatmaya başladılar. Ben onda ilk yüzdeydim. Hatta sabah sınav sonuçları açıklandı.
Aynen.
Beni dershaneye çağırdılar ilk yüzdesin diye. Ben zaten hani şok kontrol ettim ve ilk yüzde olacağım bir yer var mı diye düşünüyorum.
Hatta gerçekten T M ikide altmışıncı T M üçte de seksen üçüncü Yani
üçte seksen üçüncüyüm. Bir sınava nasıl hazırlandık? Nihal anlatsın çünkü Y G S'ye son dakikalar çalıştı. Tabii ki önceki birikmişleri vardı ama ne kadar?
hani ben birikimimden yedim diyebilirim.
Evet.
Şöyle e, bazı özel nedenlerden dolayı buna çok girmek istemiyorum.
Girmeyelim.
Ben hani Y G S'ye de L Y S'ye de çok böyle aşırı çalışma vakti bulamadım. Ama şu açıdan şanslıydım ki ben lisenin birden üçün sonuna kadar olan dönemde gerçekten okuduğum okuldaki hocalarım sayesinde, özellikle matematik ve geometri hocalarıma buradan gerçekten çok çok teşekkür ediyorum. Onlar sayesinde hiçbir eksiğim olmadan ben lise sona geçtim. Yani sadece öğrenmem gereken türev ve integral kalmıştı. Ee, yine fizikte de aynı şekilde hem dershanedeki hem okuldaki hocalarım sayesinde hiçbir eksiğim yoktu. Gerçekten hani girdiğim zaman ben oturup soru çözüp kendimi hızlandırmam gerekiyordu. Çünkü bizim sınavlarımız hani Nilgün'le mesela kıyaslayalım.
Yani ben yüz alırdım ama hiçbir şey bilmezdim.
Ben gerçekten geometrim böyle şey, hani şöyle söyleyeyim size, ben lise sona kadar takdir denen bir belge görmedim. İlk öğretimde hani böyle ortalamam düştüğü zaman oturup günlerce ağlayan bir insanken hani lisede ben hocalarımın ekmeğini çok yedim çünkü çok zorlandım.
Ben de dört görmedim.
Kolay sorular böyle çocuk oyuncağıydı. Hani gördüğünüz zaman kalem oynatmadan çözebiliyordum. Ama hani mesela Nilgün bunu daha şey yapabilir.
Ya hani şunu söyleyebilirim. İkimizin arasındaki fark ve okul farkını net anladığımız bir yer. Ben lise üçten lise dörde geçtiğim yaz sadece geometri çalıştım. Çünkü o kadar halletmediğim bir dersti ki, o kadar kötü olduğum bir dersti ki hani bir yaz boyunca geometri hallettim.
Benim çalışma sürecim Ocak ayından Mart, bizde Mart yirmi yedi idi galiba sınav diye hatırlıyorum ben. Ondan öncesi birazcık fazla boştu. Ama gerçekten ben matematik konusunda sürekli Hani matematik, geometri ve fizik konusunda sürekli oturup sadece test çözdüm. Hani Türkçe sosyal dediğiniz şey birazcık genel kültür. Yani kusura bakmayın ama hani birinci sınıftan lise sona kadar bir şekilde maruz kaldığınız şeyler. Hani sayısalcı da olsanız, sözelci de olsanız. Yani bir sözelci matematik görmeyebilir, bir T M'ci fizik, kimya, biyoloji görmeyebilir ama bir sayısalcı her zaman tarihini de görür, coğrafyasını da görür, Türkçesini de görür.
Coğrafyayı.
O yüzden her zaman sizin bunları yapmanız gerekir. Zaten bunlar daha yapılabilir şeyler. Yani benim ne kadar iyi olmasa da hani kesinlikle hani benim en kötü yaptığım felsefeydi.
Ya zaten her türlü ortalamanın üstüne çıkıyorsunuz.
Hani onda sıfır netle bitirdim Y G S'yi. Ama benim zamanımın kalmaması ve zaten kaybedeceğim bir şey yok deyip sallamamdan kaynaklıydı.
Zaten o sene felsefe çok zordu.
Aynen. Tabii full çeken insanlar da yok değildi.
Bence yani. Tabii canım. Ben de şöyle, <coughs> ilk senemde çok fazla çalışmadım. Bunu ben de kabul ediyorum. Hani bana hocalarım bile şey dedi, ikinci seneye kalacağım dediğimde kal çünkü sen çalışmadın. Başka birisi olsa kal demem. Çünkü sen çalışamazsın derim. Ama sen kal çünkü sen çalışmadın. Bütün enerjini seneye vermen lazım. Çünkü hiç çalışmadın Nilgün dediler.
Yaparsın, çalışırsın da hani sen de o azmi görüyorum dediler yani.
Aynen. Ee, o yüzden ben ikinci seneye zaten kalmayı düşünüyordum. Bu beni daha da perçinledi. İkinci sene çok çok iyi hazırlandım bence. Ben e, sabah dokuzda dershaneye gidiyordum. Akşam dört buçuk beş gibi çıkıyordum. Ve eve geldiğimde dersle ilgili her şeyi bırakıyordum. Ama dershanede olduğum süre boyunca sadece ders çalışıyordum. Deneme çözüyordum. Zaten konu eksiğim çok yoktu. O yüzden sürekli deneme çözüyordum, test çözüyordum. Bu şekilde ilerlettim sürecimi.
Şunu ikimiz de rahatlıkla söyleyebiliriz sanırım. Hani sınava yeniden, yeni çalışmaya başlayan bir e, kısım var diye düşünüyorum. Hani hızlandırmalar falan da başlayacaktır muhtemelen yakın zamanda. Bir şeyin, e, bir, daha doğrusu sınavı kazanmanın anahtarı çok çalışmak değil. Gerçekten konu eksiğinizi tamamen tamamlamak, hızlı bir şekilde sınavı çözebilmek ve heyecan, stres yapmamak.
Ve bence bol bol deneme çözmekten geçiyor. Hani test çözebilirsiniz. Konu bittikten sonra kolay gelir. Ama bütün soruları bir arada görmek bence çok çok büyük bir artı.
Kesinlikle.
Çünkü size hız kazandırıyor bir kere deneme çözmek.
Hani aynen aslında hız kazandırmadan dolayı da etkisi çok fazla.
Aynen. Ve çok soru çeşidini bir arada görmüş oluyorsunuz. Kafanızın karışıklığını o anda anlayabiliyorsunuz. Organize olabiliyor musunuz sınava? Görüyorsunuz.
Ve kendi sınav düzeninizi de aslında bir süre sonra oturtmuş oluyorsunuz. Çok deneme çözerek hangisinde daha az zaman kaybı yaşıyorsunuz gibi faktörleri hemen elemiş oluyorsunuz.
Aynen.
Maratonun büyük bir kısmınız başındasınız ya da ileride başında olacaksınız. Ee, tercih kısmında da aynı şekilde hani gerçekten sizin için en iyi olan olur umarım. Hani hem tercih hem okul olarak hem sınav çalışma döneminde
Umarız istediğiniz fakültelere gidersiniz. Gittiğiniz yerlerde çok mutlu olursunuz. Hani çok bölüm değiştiren arkadaşlarımız var. Bölüm değiştirip gelenler var. Umarım gerçekten istediğiniz ve yapabileceğiniz yerlere gidersiniz. Bunun için gerçekten bilinçli olun ve yapabileceğiniz yerlere yönelin.
Ve kendinizi tanıyın. Ya en basit örneğiniz karşınızda Nilgün'le ben olalım. Biz ikimiz hani beraber büyüdük, hep aynı ortamlardaydık. Ama tercihlerimiz birbirinden tamamen zıt.
Tamamen farklı.
Ya iki sayısalcının birbirinden ayrıldığı bir nokta varsa bence tıp ve mühendisliktir.
Hani bu kadar farklı olabiliriz ve olduk yani.
O yüzden umarız sizin için de her şeyin en güzeli olur.
Videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ederiz.
Eğer videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı,
Ve hala kanalımıza abone değilseniz abone ol butonuna basmayı unutmayın.
daha farklı böyle video istekleriniz varsa özellikle bu Y G S L Y S dönemiyle ilgili aşağı yorum olarak bırakırsanız çok seviniriz.
Ee, sorularınız olursa, bize sormak istediğiniz bir şeyler olursa aşağı yorum olarak bırakabilirsiniz.
Bir dahaki videolarda yeniden görüşünceye dek kendinize çok çok iyi bakın.
Kendinize çok çok iyi bakın.